Çok iyi kod yazıyor olabilirsin ama ben seninle oturup işte bir yemek yerken bile keyif alamıyorsam yazma, boş ver, önemli değil. Çünkü hayatta bazı şeyler çok daha kıymetli. Yani koddan çok daha kıymetli 100 tane şey var. Ki kod çok spesifik bir örnek. Yani hayatta çok sosyal bir iş de yapıyor olabilirsiniz ama sosyalleşmenizden keyif alınamıyorsa çok daha üzücü bir durum. Yani o yüzden müthiş bir şekilde insanın kendini bu konularda farkındalık anlamında beslemesi gerektiğini düşünüyorum ki ilerleyen süreçlerde mezun olduğu zaman veya mezun olmadan önce staj arama sürecinde, part-time iş arama sürecinde işsiz kalmasın.
Yes, I hoped you'd change. Little Tracy maybe softened some. Well, not for my sake.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda biraz iş gücü istatistikleri, biraz mülakat süreçleri, biraz kişi nasıl böyle iş mülakatlarından geçebilir, nasıl iş bulabilir, nasıl işsiz kalmaz vesaire gibi çok böyle karma konulardan bahsetmeyi düşünüyorum. Aslında bu videonun fikri 2-3 yerden besleniyor. Öncelikle şöyle, ben yaklaşık birkaç hafta önce bir tane haber gördüm. Böyle şu anki işsizlik durumu zaten Türkiye'de çok iç açıcı değil. Yani maalesef işte kayıt dışı istihdam vesaire, aslında bunu da sırf ondan koydum diyebilirim. Kayıt dışı çalışanların oranı dahi %32.9 deniyor ki bu 2020 verisi, şu an bir tık daha fazla olabilir. Bir tık iyileştirilmiş veri olabilir vesaire. %30 bile desek çok büyük bir rakam. Yani çok böyle işsizlik konusunda aslında problemlerimiz var. Öyle bir ülkeyiz. Fakat algıda işsizlik kavramını tam oturtabilmiş gibi değiliz diye düşündüm. Çünkü 2-3 hafta önce bir muhalefet partisinin ana liderinin sanırım değil öyle, tweetini gördüm. Tweette şöyle diyordu: biz iktidara geldiğimiz zaman işte kamu istihdamını bilmem kaç arttıracağız, yüzde bilmem kaç arttırmayı vaat ediyoruz vesaire dendi. Fakat bunun nasıl bir yanılgı olduğunu ve kamu istihdamının aslında azaltılması gerektiğini birilerinin bağırması gerektiğini düşündüm. Bu kişi ben olamam belki ama en azından burada da tarihe not düşmek istedim. Çünkü kamu istihdam yaratarak halkın doğrudan cebine, vergisine ya da herhangi bir şekilde yarattığı her türlü değere, maddi manevi doğrudan zarar uğratıyor. Çünkü kamuda zaten müthiş bir fazlalık olduğunu düşünüyorum. Bu kadar memura ne gerek var? Çok böyle hani müthiş bir genelleme. Tabii ki de bir kısmı faydalı olabilir. Ama ekstra bunun üzerinde bir kamu maliyeti yaratmanın ne gereği var? Zaten şu anda kamu harcamalarımız mükemmel seviyede yüksek Türkiye bazında bakacak olursak. Onun yerine devletin yapması gereken şey şu değil midir? Biz öyle bir istihdam, öyle bir istihdam yaratmak için öyle bir vergi indirimi, öyle bir teşvik sunacağız ki yurt dışından fabrika kurmaya ya da yurt dışındaki işçilerimiz, işverenlerimiz pardon, fabrikatörlerimiz fabrika kurmaya yer arayacak. Koşa koşa fabrika kuracaklar vesaire gibi bir Söylemden ilerlemeleri gerekmez mi diye düşündüm. Çünkü gerçekten kamu istihdamı iyi bir şey değil. Kamu istihdamı maalesef bir yük. Ve kamunun doğrudan yararlı olabileceği Türkiye'de çok az şey var. Yani düşündüğünüz zaman tabii ki de belirli alanlarda çok önemli kritik yerler var. Buna bir şey demiyorum. Ama onlar zaten dolu. Dolu olmasa şu an yaşayamayız. Üzerine bir de ben iktidara geldiğim zaman %5'lik bir istihdam daha yaratacağım. Bununla övünüyorum gibi bir algı yaratmak aşırı mantıksız diye düşündüğüm için aslında bu videonun bir yerden beslenmesinin sebebi bu. Yani bunu anlatmak istiyorum. Önceliklerimiz kayıt dışı istihdam oranı. İşte kamu istihdamı %3.6 bakın daha burada artmış ve bunu arttırmayı vaat ediyoruz. Yani çok böyle çok saçma bir nüans olarak gelebilirsiniz ama bu gerçekten nüanstan çok daha büyük bir şey. Yani baktığınız zaman vaat edilen şey bile bu ki şu anda bir boş, zaten fazlalık zaten var. Çünkü özel sektörde fabrikada işverenler günden güne daha dar boğaza girerken siz bunları beslemek yerine ki onlar kapatıyor artık, üretim cazip bir şey değil. Onun yerine insanlar borsaya giriyor atıyorum. Herhangi bir şey yapmaya çalışıyor. Bir şekilde parayı vurmaya çalışıyor. Kimse işçi maaşıyla, sigortasıyla, onun dertleriyle uğraşmak istemiyor zaten. Siz bunları teşvik etmek ya da bunlarla ilgili full konuşmak yerine ben gelince kamu istihdamını %3 arttırıp, %5 arttırıp işsizliği azaltacağım derseniz komik olur. Maalesef bunun da eleştirildiğini görmedim pek. Yani ben gördüm tweet'i ve geçtim zaten. O dert oldu bana aslında biraz. O yüzden de bu videoyu çekmek istedim biraz. Bu videoyu da şuradan, bu PDF'e de şu yüzden koydum. Grafikler çok şey anlatıyor. İşsizlik oranlarının arttığını, azaldığını görüyoruz. Burada da aynı şekilde bir sayısal bile bir verilerimiz var. Fakat bu verilerin ne kadarına nasıl güvenmeliyiz? Bunların hesaplama araçları sürekli günden güne değişen şeyler çünkü. İşte iş aramazsanız, işsiz sayılmazsanızdan başlıyor. Bir sürü konu var. İşsizlik oranları bakın burada bile yükseliyor ki bunun 3 katı bir işsizlik, 2 katı bir işsizlik oranı da var. Bunu maalesef çevremizden direkt görebiliyoruz. O yüzden böyle bir durum söz konusuyken siz işsizliğe çözüm olarak ben kamuya istihdam yaratacağım dediğiniz zaman gülünç duruma düşüyorsunuz maalesef. Bundan biraz bahsetmek istediğim. Peki ben mezun oldum veyahut olmadım. Ben bir iş arıyorum. Ben bu işi nasıl bulacağım? Sürecine ben biraz yaklaşmak istiyorum. Çünkü ben şu anda bilgisayar mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bir yandan açık öğretimden ekonomi okuyorum. Müthiş bir konu değil ama o çok değerli değil. Önemli olan kısım şu. Benim tecrübelerimden bahsedeceğim kısım şu. Ben 150 yere iş başvurusunda bulundum son 2 yılda. 50 tanesinde mülakatına girmişimdir. Ve gördüğüm şey şu. Mülakatlarda bizden bir şeyler bekleniyor ve bize bu anlatılmıyor. Yani bize öğretilmesi gereken şeyler belki de üniversitede bir yere kadar öğretilebiliyor. Yani sizden işveren ne bekleniyor, ne bekliyor? Ya da işveren sizden tamam Python, Java bil diyor. Okey ama bunun dışında ne bekliyor? Ben Java'yı, Python'ı çok iyi biliyorum ama iş bulamıyorum. Ya da işte iş buldum ama bir şekilde yürütemedim. Ya da staj bulamadım vesaire gibi söylemlerin nereden beslendiğini biraz aslında bana aydınlanması geldi. Çünkü dediğim gibi 150 tane başvuru ve 50 tane cidden mülakat. Yani İngilizce mülakat, genel yetenek mülakat, yüz yüze mülakat, online mülakat.
İşte grup mülakatları, 100 tane konu. Ve benim şu an iş arama sürecim bitti. Konum o değil ama elde ettiğim tecrübeleri bir şekilde burada bulundurmak istedim. Şu, en çok karşılaştığım sorulardan biri aslında soruların altyapısında yatan sorudan bahsetmek istiyorum. 2 tane veya 3 tane sorum var böyle. Soru şu. 10 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Ya da 5 yıl sonra ya da gelecekte kendinizi nerede görüyorsunuz? Ya da kısa, orta, uzun vadeli hedefleriniz neler? Gibi bir sorulara cevap verebiliyor olmak. Böyle sorularda bunalıma girmemek ya da genel olarak bir arkadaşınızla konuşurken bile abi ne yapacağız ya gibi bir soru değil. Gelecekte ne yapıyorsun abi, ne düşünüyorsun? 5 yıl sonra ne yapıyor olursun sence gibi bir soruya bile, böyle bir soruda bile yani psikolojik olarak bunalıma giren insanlar var. Ve bu bunalıma girmenin sebebi aslında ben içsel olarak bunun sorgulamalarından yapamayış olduğundan kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü insan bu soruları kendisine bu mülakatlardan çok daha öncesinde belki de o mesleği seçerken ya da işte belli bir yaşa geldikten sonra sorgulamalar yapıp bu soruların cevaplarını beynine kazımış olması gerektiğini düşünüyorum. Bu bir günde unutulacak sorular değil çünkü, cevaplar değil çünkü. Ve bu soruları ben doğrudan karşılaşmadığım oldu elbette ama çoğu soru buna yatıyordu. Yani 10 yıl sonra kendini nerede görüyorsun çok müthiş bir genel soru başlığı ama temelde ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın? Şurada ne yapmayı düşünüyorsun? Bu sektörün geleceği hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu arada nerede yer alırsın? Vesaire gibi bir sürü soru gördüm. Yani burada benim geleceğini düşününce hayal, hani geleceğini düşününce depresyona giren insanlar ya da tribe giren insanlara aslında bir tek şunu tavsiye ya da tavsiye değil tabii ki ben kimim ama zihinsel altyapı olarak doldurulması gereken boşluk olduğunu düşünüyorum. Ya da soru anlamında. Yani hayal kurmak sorun değil abi. Hayal kurup bir hayalde dalıp ya da işte herhangi bir şekilde onları başaramayınca depresyon ya da işte umutsuzluğa düşmek ya da hayalini gerçekleştirince işte bir şekilde rehavete kapılmak değil benim derdim. Bunların arasında da kapılmak da değil. Yani bu aslında bu çok ince bir çizgidir. Rehavete düşmemek, umutsuzluğa düşmemek arasında bir şekilde ince bir şekilde hedeflerine doğru ilerlemek. Bu çok zor bir erdem diyebiliriz aslında. Bunu yapmak hadi önemli değil. Bunu yapalım. Bu çok önemli bir şey ama bu bir üst level olsun. Bir alt seviyesinde ama size ne düşünüyorsun, neler yapacaksın gibi bir soru geldiği zaman sizin ona cevap olarak işte ben şurada çalışmak istiyorum, şu kodu yazmak istiyorum, şurada bulunmak istiyorum gibi bir cevaptansa biraz daha kendi içsel olarak ya da kendi benliğinizde yaratacağınız katma değerlerden, mesleğinizin bir tık ötesindeki meslekten de bahsedilebilir ama onun bir tık ötesinde ya şu hayvanı alacağım ya da işte şu hayvana şunu yapacağım ya da işte şu işte evcil hayvanım var ona bir tane bilmem ne yapayım, herhangi bir şekilde Hayvan örneğinin dışında aslında biraz daha uçuk oldu ama spesifik olarak hayatta yaratacağınız bir katma değerden bahsetmek çok daha değerli diye düşünüyorum. Atıyorum bir tane kitap yazıyorum, onu bitireceğim bu süre zarfında gibi bir sunumdan bahsediyorum. Çünkü karşı taraf sizden çoğu zaman teknik bilginin bir tık üstünde bir şeyler bekliyor. İşe alım yaparken insan kaynaklarında genel olarak psikologlar çalışıyor, işte bir sürü meslek grubu çalışıyor. Size ama önemli olan anlaması ve karakter analizi yapmaya çalışıyor aslında o da bir yandan da. Benim gördüğüm şey o yani. Ve onu yaparken de emin olmak istiyor. Sizin Python, Java bilginiz çünkü teknik sınavlarda teknik mülakat yapan insanlar sorguluyor zaten. Siz insan kaynakları o konuda sorgulayamaz, öyle bir yetkinliği de yok zaten. Sizi sorgulayacağı şey siz kimsiniz? Siz ne yapıyorsunuz? Siz neler seviyorsunuz? Ne hedefiniz var? Nasıl düşünüyorsunuz? Düşünme yapınız nasıl? Pratik zekalı mısınız? Yoksa biraz daha böyle sorumluluğu verin bana ben yaparım insanı mısınız? Vesaire böyle. O tarz sizi kafalarında ya da genel olarak kağıtlar üzerine sizi sınıflandırıyorlar aslında. Konu bu. Ve o sınıflandırmalar içerisinde belli bir kalıpta yer almak zorunda kalıyorsunuz aslında bir süre sonra. Maksimum yapabileceğiniz şey biraz daha kalıpların dışında kendinizi taşıyabilmek. Böyle teknik bilgilerinizden emin olduktan sonra tabii ki de size sorulan bazı kaçamak sorulara, işte nerede görüyorsunuz vesaire, uzun vade hedefleriniz neler vesaire gibi sorulara teknik şeylerden bir tık üst seviyede cevaplar verebilmek diye düşünüyorum. Yani hobilerinizin olması işte vesaire. Hatta bundan bir sonraki sorum da şu. Kafamda yazdığım böyle sürekli duyduğum sorular. Hayatta genel olarak neler yapıyorsun sorusunu boş bırakmak zorunda kalıyoruz ya bazen hani. Yani bazı işte ben de ilk mülakatlara başladığım zaman bana soruyorlar işte neler yapıyorsun, nasıl gidiyor hayat? Abi cevap veremiyorsun şimdi, ne desem boş. Senin film izliyorum, dizi izliyorum. Herkes yapıyor dünyadaki. Kitap okuyorum. Abi herkes yapıyor. Çay içiyorum arkadaşlarımla, yapılıyor. Bunları belli şeylerle süsleyip sunmak bir tık daha bunu bir üst level olabilir, bir üst seviyesi olabilir ama yine de beni ben yapan 3 tane şey var. Şu, şu, şu gibi 3 tane madde sayamıyorken sizden bir iş, yani sizi işe almalarını çok beklemek çok mümkün değil ki benim mesleğim bilgisayar mühendisliği çok teknik bir meslek. Yani ben oturuyorum kod yazıyorum ya da ben fintech alanında çalışıyorum şu anda. Yapacağım algoritmalar vesaire ben iyi yapıyorsam konu kapanmıştır aslında ama benim bile mazur kaldığım yeri gelince felsefe soruları dahi oldu. Çünkü tabii ki de bu insan kaynaklarında çalışan insanların insandan insana mülakat tarzına göre çok değişen bir şey ama burada bu sorulara aslında hazır olmak, hazır olmaktan kastım aslında bunun için de yapmamak. Yani genel olarak hayatta değer üreten bir insan olabilmek, hikayesi olan bir insan olabilmek çok kıymetli diye düşünüyorum. Çok zengin olabiliriz, çok başarılı olabiliriz ama hikayesi olan, gerçekten 2-3 insana, 5 insana neyse artık ya da kendisine bile bir faydası olmuş bir insan olabilmek Çok kıymetli diye düşünüyorum. İz bırakan bir insan olabilmek ve karşı tarafta sizden öyle bir potansiyel var mı acaba diye bir şöyle bir kesiyor sizi. Yani ben onu gördüm şu ana kadar. Teknik bilgiler bir yere kadar işliyor. Özellikle bilgisayar mühendisliği okuyan biri olarak söylüyorum. Çünkü bu en teknik mesleklerden biri herhalde düşündüğünüz zaman. Bilgi sorması lazım abi. Ne saçmalıyoruz aslında. Ama öyle değil. Ki öyle olmamalı belki de. Çünkü iş yapacağız beraber. Sen benim takım arkadaşım olacaksın. Benim seninle sosyalleşebiliyor olmam lazım. Seninle konuşabiliyor olmam lazım. İletişim kurabiliyor olmam lazım. Seninle konuşmanın keyifli olması lazım. Değilse ben seni bir tık es geçebilirim. Mantık öyle işliyor aslında. Onun dışında bunu yaparken hayatta böyle ilerlememiz gereken bazı adımlar var. Mesela çevremizi bir tık daha o kafa yapısına sahip ya da o kafa yapısına ulaşmaya çalışan insanlarla oluşturmak, onlara biraz daha fırsat sunmak. Düz olumsuz, böyle biraz daha karamsar, işte görece kötü niyetli insanlardan uzak durmak gerekiyor diye düşünüyorum. Uzak dururken de hani işte benimle takılma mesela öyle bir durum değil ama biraz daha gerekirse kendinizi bireyselleşme anlamında yalnız da kalabilirsiniz. Ama bunu yaparken biraz daha böyle filtresi olan arkadaş konusunda ya da arkadaş konusu hayatta herhangi konular, bazı konularda filtresi olan bir insan olup kendini münhasır bir kaliteli bir insan olabilmek çok önemli diye düşünüyorum. Bu iş alımında da çok böyle aranan bir kanal olduğunu düşünüyorum. Çünkü karşı taraf sizden sadece iş yapmanızı beklemiyorum. Türkiye'de bu durum böyle, yurt dışında da böyle gördüm. Yurt dışında da birkaç yere görüştüm daha önce, mülakatta girdim. Ya o müthiş bir tecrübem yok orada. 3-4 yere girmişimdir maksimum ama altyapısal olarak sizden işte bilgiden ziyade biraz daha hani böyle kendinin farkında olmak, işte biraz daha böyle hani iki tip insan vardır, ikisi de zeki diyelim. İşte birinci kişi zeki ama bir tık daha kurnaz, işte kendi menfaatini ön plana sunan. İkinci kişi de bir tık daha az kurnaz ve toplum menfaatini ya da çalıştığı yerin ya da ailesinin, akrabalarının menfaatini ön planda sunabilen insan olsun. Ve hatta gerektiği zaman ikinci kişi kendinden ödün de verebilsin. Ama birinci kişi ödün vermesin ve gayet de çok daha başarılı bir insan olabilsin hatta. Olsun da. Ama öbür tarafta ikinci kişi olabilmek çok daha kıymetli düşünüyorum. Birinci kişi isterse dünyanın en yerinde işe girse mülakatı kazansın. Yani çok önemli değil. Bunları yaparken ikinci kişi olursak şu işsizlik rakamları açıklanan yazısına baktığımız zaman o işsizlik rakamlarının arasında daha az olabiliriz diye düşünüyorum. Birinci de belki olasılığınız daha da artabilir. Azalabilir. Benim derdim çok o da değil. Yani ikinci kısım biraz daha değer yaratmak, iyi niyetli olmak, çok böyle Yani biraz daha büyük resmi görebilmek diyeceğim. Çok müthiş bir klişe olacak ama maalesef öyle. Yani çok iyi kod yazıyor olabilirsin ama ben seninle oturup işte bir yemek yerken bile keyif alamıyorsam yazma, boş ver, önemli değil. Çünkü hayatta bazı şeyler çok daha kıymetli. Yani koddan çok daha kıymetli 100 tane şey var ki kod çok spesifik bir örnek. Yani hayatta çok sosyal bir iş de yapıyor olabilirsiniz ama sosyalleşmenizden keyif alınamıyorsa çok daha üzücü bir durum. Yani o yüzden müthiş bir şekilde insanın kendini bu konularda farkındalık anlamında beslemesi gerektiğini düşünüyorum ki ilerleyen süreçlerde mezun olduğu zaman veya mezun olmadan önce staj arama sürecinde, part-time iş arama sürecinde işsiz kalmasın. Bakın Türkiye'mizin durumu, yurt dışındaki işte işsizlik durumu vesaire çok görece farklı olabilir. Ve böyle biz dezavantajlı tarafta bile olabiliriz zaman zaman ama bu dezavantajlı durumdan içerisinde buna maruz kalırken bile kendi vicdanınızın rahat olmasının müthiş bir fırsat. Müthiş bir kendinize sunabileceğiniz ayrıcalık. Şu, 10 tane mülakata girdiniz ve onu da size göre normal geçti veyahut iyi geçti. Ondan da reddediniz ama kendinizi suçlayabileceğiniz alanların her geçen gün sizin tarafınızdan daraltılıyor olması. Atıyorum, soru soruldu. GitHub'ınız var mı? Var. Veya ilkinde yoktu, ikincisine var. Tamam, onu doldurdum kafamda. İşte dediler ki 10 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? O soruyu ben kafamda artık oturtuyorum. Tamam, artık bazı kendinizi suçlayıcı oklarınızı azaltabiliyorsunuz. En azından ben de böyle oldu. Yani mülakat süreci zorlu oluyor. Zaten bu acı gerçek ama bunu kabullenip bir gelişim süreci olarak görmek çok daha kıymetli diye düşünüyorum. Bir de son bir LinkedIn'de bundan yaklaşık bir yıl kadar önce gördüğüm bir tane mesaj hakkında, bir tane aslında paylaşım hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Özetle şu, yurt dışında iki insan tanışır. Biri Türktür, diğeri de yabancıdır ve gün sonunda bunlar gün boyunca bütün gün sohbet ederler. Date gibi bir şey olarak düşünebiliriz. Her şeyi konuşurlar, sohbet ederler, çok güzel geçer günleri, sonra dağılırlar. Ve gün sonunda Türk çocuk eve geldiği zaman karşı tarafın ne iş yaptığını sormayı unuttuğunun farkına varır. Ve onun da aynı şekilde bu soruyu sormadığının farkına varır ve bir yandan da bu metin böyle bitiyordu veya birkaç cümle daha vardı. Çok önemli değil. Buradaki ana metin şu. Bir insanı tanırken ya da siz kendinizi tanıtırken mesleğinizi, yaptığınız işi, sabah 9 akşam 5 yaptığınız işi çok anlatmaya gerek yok. Yani bu herkesin yaptığı şeyler ve bu aslında bir tık sizin övünmemeniz gereken ve sizin hayattan farklı kılan şeyler değil. Çok iyi bir CEO olabilirsiniz. Hatta şey de var ya, liderle patron arasındaki fark vesaire. Yani onu yaparken ki aslında CEO'da bile bu durum öyle. Yani yaparken ki yarattığınız değerlerle siz biri oluyorsunuz veyahut olamıyorsunuz. Çok başarılı, çok zengin olmak meselesi değil. Sizi siz yapan şey mesleğiniz de değil. Sizsiniz yani onu yaparken de meslek seçiminde düşünün, mülakat sürecinde bile size mesleğinizi iyi yapmanız bekleniyor tabii ki. Bu bir Asla şey değil hani mesleğimizi kötü yapalım ama iyi biri olursak verirler işi. Öyle değil. Ama onu yaparken sizden o durumda bile 3-5 farklı şey bekleniyorsa hayatta da bu beklendiğini ben düşünmeye başladım. Özellikle bu 150 tane başvurumdan sonra ve bunların süresinden yaşadığınız psikolojik olarak bunalımlar, işte ben yetersiz miyim? Ben niye yapamıyorum abi? Ben niye kabul edilmiyorum? Bakın bu mülakat iyi geçmişti aslında. Mülakatların aşamaları oluyor işte. 6-7 tane mülakat aşaması oluyor. İşte birincisini geçiyorsun, ikincisini geçiyorsun, 3, 5, 4. Geçtin geçtin, elendin sonuncusuna ya da üçüncüsüne elendin. Abi niye bu da olmadı işte? Ya niye beni beğenmedi? Sürekli bir kendini insan suçlamak zorunda kalıyor. Bu suçlayıcı okları da bir şekilde başka taraflara ya da kendi direkt yok etmek için o okları yapabileceğiniz şeyler biraz daha insanın kendine odaklanması diye düşünüyorum. Yoksa biz de buradaki işte işsiz oranında %13.7 açıklanan 4.47 milyon işsizimiz varmış açıklanan 2019'daki veri. Ki bu 20 milyon diyelim. 2019'muş, 2020'lere bu 20 milyon olarak kaldığını varsayalım ki 20 milyon az bir rakam değil. Ki 5 milyon da olsa mesele o değil. O tayfadan, o kısımdan olurken olmak bile bir problem değil. O kısımda yer alabiliriz bir süre. İşsiz kalabiliriz ama işsiz kalırken bile işsiz kalmamızın sebebini kendimizi suçlayıcı şeyleri her geçen gün azaltmak çok daha insanı böyle bir şekilde gelişim sürecine iten bir şey olduğunu gördüm. Tecrübe ettim diyebilirim. Ben de yüksek ihtimal daha 150 tane daha iş mülakatına girerim ve bir şekilde ilerleyen süreçlerde yaşam hayatım boyunca red de alırım. Mesele bu değil. Bunu bir gelişim fırsatı olarak görmek diye düşünenlerden oldum son zamanlarda. Yaklaşık son 2-3 aydır özellikle. O yüzden de bu videoyu paylaşmak istedim. Dinlediğiniz için, seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biraz uzun bir video oldu. Biraz aslında karma bir video oldu. İşsizlik rakamlarından başladık. İşte kayıt dışı istihdam vesaire. Sonra mülakat soruları. Çok uzun ve karma video oldu, farkındayım. Fakat bu kendi kafamda oluşturmaya çalıştığım 3-5 farkında da burada da bulundurmak istedim. Çok teşekkür ederim seyrettiğiniz için. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.